Siyasi iktidardır. Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun içerisinde Adalet Bakanı, Adalet Bakanı Müsteşarı mutlaka dışarıya çıkarılmalı. HSYK'ya bir bütçe verilmek üzere özerk hale getirilmeli, adli kolluk oluşturulmalı. Gerçekten hakimlik ve savcılık teminatı olmalı. Yani hakimlerle, savcılarla siz böyle yapboz tahtası gibi oynarsanız sürekli zaten yargının bağımsızlığından söz etmeniz mümkün değil. Geçenlerde İzmir'deki toplantıda sanırsam Şırnak Barosu Başkanımız dedi ki biz son bir ayda sulh ceza hakimlerini sayamadık. Her hafta bir sulh ceza hakimi geliyor, gönderiliyor, geliyor, gönderiliyor. Şimdi böyle bir yargıya müdahale olan bir ülkede yargı bağımsızlığından söz edebilir miyiz? Hukukun üstünlüğünden söz edebilir miyiz? İşte bu 31 Mart'taki olay bile dönüp dolaşıyor, bu ülkede yargı bağımsızlığının olmamasına dayanıyor. Eğer bu ülkede gerçekten bir yargı bağımsızlığı olsaydı, evrensel hukuk normlarının uygulanması söz konusu olsaydı, Avrupa Birliği'ndeki ülkelerdeki hukuk normları uygulanıyor olsaydı, yargı bağımsızlığı uygulanıyor olsaydı, gerçekten bu sorunların hiçbiriyle karşı karşıya kalmayacaktık. Adalet duygumuz son derece bizim de oturmuş olacaktı. Siz de bu soruyu sormayacaktınız zaten. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Mehtap Başkanım da birkaç cümle söylemek istiyor. Öyle bir soru sordunuz ki yeniden ateşlediniz tartışmaları. Peki.
Şimdi iki soru. Can güvenliğimi düşünmeden nasıl çalışabileceğim? İkincisi de bu avukatlık mesleğin itibarı açısından bireysel mi yoksa birlikte mi çalışmamız gerekiyor diye. Birincisi, pratik olarak söyleyeyim. Can güvenliği dediğiniz, yani hiç kimsenin yanında koruma yok zaten. Hiç kimse polisle gezmiyor. Pratik olarak söylüyorum. Ve ben stajyerlere de bunu tavsiye ediyorum zaten. Tek büro açmak, artık tek olarak çalışmak geçmişte kaldı. Bu saatten sonra hukuk büroları şeklinde çalışmanın daha mantıklı ve daha verimli olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle genç avukat arkadaşlarıma benim tavsiye ettiğim hep bu. Bir araya gelin çünkü birlikten kuvvet doğar. Birbirinizi tamamlarsınız, birbirinizi bütünlersiniz, birbirinize destek olursunuz. Pratik olarak söyleyebileceğim bu. Bir de hepimizin canı zaten Allah'a emanet bu memlekette. O yüzden <laughs> can güvenliğimizin hangi alanda daha güvenlikte, hangi alanda güvenlikte olmadığını bilemeyiz. İkinci sorunuza cevap da avukatlık mesleğin itibarıyla ilgili olarak. Evet, öncelikle bireysel olarak bence.
davranmamız gerekiyor. Çünkü avukatlık kanunu da özel madde var. Avukat yaşayışıyla da örnek olması gereken bir insan. Çünkü meslek onu gerektiriyor. Oturuşumuza, kalkışımıza, kimlerle konuştuğumuza, nasıl davrandığımıza, nasıl giyindiğimize dikkat etmemiz ve örnek olmamız gereken insanlarız biz. Bu nedenle öncelikle bu mesleğin itibarı için bize gelen müvekkillerimizle görüşürken veya onlara karşı takındığımız tavırlarla başlamak üzere kendi meslektaşlarımızla olan görüşmelerimizde, konuşmalarımızda bunu benimseyebilmemiz ve avukat olduğumuzun bilinciyle hareket etmemiz gerekiyor. Ardından ben bunu çok önemsiyorum. Lütfen barolara sahip çıkın. Bunu bir baro başkanı olarak söylüyorum ama 10 yıldır yönetici olan bir baro başkanı olarak söylüyorum. Ben henüz bir yıllık bir avukatken yönetim kuruluna girdim. Daha mesleğimi öğrenmeden baro yöneticisi olarak görev yapmaya başladım. Ve ben şunu görüyorum ki gerçekten barolar, baro yönetimleri kurumsal olarak ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Ama hepinizin gördüğü üzere bazı kanuni engeller veya işte günün ne diyeyim gelişinden kaynaklı bazı siyasi nedenler, sosyal nedenlerden kaynaklı olaylardan ötürü barolar ötelenebiliyor, barolar dışlanabiliyor. Ama siz bari bunu yapmayın. Yani avukatlar bari bunu yapmasın. Barolara sahip çıkın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii ki.
Cumhurbaşkanı. Şimdi öyle ilginç bir şey ki telefonu açıyorsunuz, Cumhurbaşkanım diyorsunuz. Haydi hangi Cumhurbaşkanıyla konu? <laughs>
Amin.
Sayın Başkanım ilk açtığımızda öyle söyleyip sonra Cumhurbaşkanım diyoruz ama Allah söyletmesin de diyoruz yani.
Evet, genç meslektaşım, mesleğimize hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sizi yeni aramıza katılmış olmanız nedeniyle kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Çok yeniyken sorduğunuz soru aslında mesleğimizin temel sorunlarından bir tanesi.
Evet.
Evet, birileri mesleğimizi bilinçli olarak itibarsızlaştırmak adına her türlü gayreti sarf ediyor. Bu gayret sarf edenlerin kendilerince haklı nedenleri var. Çünkü insan öldüren bile kendince bir haklı nedeni olduğu için onu yaptığını iddia ediyor. Ama bu hak edilmiş bir haklı neden değil. Bireysel bir düşünce. O yüzden bizim mücadelemiz tabiatıyla öncelikle bireysel olmak durumunda. Çünkü sizin şahsınızda bütün itibarsızlaştırma gayretlerine rağmen zihinlerdeki itibarsız avukat anlayışını sizin şahsınızda yok etmeniz, gömmeniz mümkün. Nasıl? Size bakarak avukatlar için böyle diyorlar ama ben Avukat hanıma baktığımda böyle bir durum görmüyorumla başlıyor hadise. Dolayısıyla meslek ilke ve kurallarına, mesleğin onuruna uygun davrandığımız müddetçe mevcut itibarsızlaştırma hareketlerinin bireysel mücadelesini vermiş oluyoruz. Birleşerek yaptığımız bu mücadelede genel kanaatin aslında doğru olmadığının algılanmasına sebep oluyor. Tabii ki bu çerçevede barolar ve Barolar Birliği birlikte sorunlar üzerine gider isek anlamı var. Zira hep konuşulan böl, parçala ve yönet anlayışları bizim kendi içimizde de ayrık olmamız halinde siz böyle diyorsunuz ama başkaları aynı düşüncede değil ya da siz böylesiniz ama onlar öyle değile dönüyor. Dolayısıyla hem birlikte olacağız, birlikte mücadele edeceğiz, hem de bireysel olarak üstümüze düşenleri mutlaka yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Başkanım, arkadaşımızın iyi bir staj yaptığı belli. Ruhsatını ben verdim çünkü.
Evet, ben de şimdi onu belirtecektim.
<laughs> Bir daha <laughs> kendisi de sanıyorum Ankara'ya yerleşecek. En azından öyle bir niyeti var.
Kısmet olursa.
Evet, bizim de hep niyetimiz Ankara'ya yerleşmektir. En azından bunu sen başaracaksın.
İnşallah.
Ben burada sizlere çok küçük bir katkı vermek istiyorum. Baroculuk faaliyeti çok zahmetli bir iş. Türkiye'de diyorlar yani başkanlık sistemine geçilmesin mi geçilmesin mi, ama baro faaliyeti biraz da başkanlar ve başkanlık divanı üzerine yoğunlaşıyor. Ben bu vesileyle aramızda daha önceki dönem başkanlarımız da var. Ben yeteri kadar başkanlarımızın anılmadığını veya eksik anıldığını düşünüyorum. Şimdi görevi tamamlıyorlar. Başkanım, biz de tamamlayacağız inşallah. O günleri sağlıkla görürüz. Sonra üst kurul oluyor veya olmuyor bir şekilde. Farklı tercihlerde bulunabiliyorlar. Ve başkanlarımız bir fotoğraftan öte geçmiyor. Baro kurumsal kimliği, Barolar Birliği kurumsal kimliği çok önemli. Çok hayati. Amerika'dan her şeye örnek veriyoruz. Amerika'da işte Barolar Birliği dernek statüsünde şöyle böyle diyoruz ama yani onlar bizden örnek alsınlar. Dolayısıyla baroların kültürlerinin yerleşmesi, gelişmesi, kökleşmesi, hukuk fakültelerinden evvel baroların hukuku çizmesi, belki yasama meclisine varana kadar tekliflerini organize ederek sunmaları, hukukun bir kılavuzu olması, bir parlayan yıldızı olması ve çok iddialı kelimeler bunlar ama bilemiyorum bunları başarabilir miyiz? En azından başarma azmimizi olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda baroları buraya kadar getiren, başta baro başkanlarımız olmak üzere gelmiş ki bütün yönetim kurulu üyelerine şahsınıza teşekkür ediyorum. Onları hatırlamak lazım. Çünkü bir kültürden bahsediyorsak o kültür gelip geçici bir unsur değil. Her gün eklenen bir unsur. Bazen kaybediyoruz. Bir sabah bakıyoruz ki bir baro bildiri yayınlamış. Erken kalkan bir bildiri yayınlıyor. Bize hemen bir faks geliyor. Altına imza altına atmayın. Hadi, <laughs> yani şimdi nasıl olacak edecek derken bunlar tabii Hep bu hukuk kültürünün yerleşmesi için, bu mücadele kültürünün yerleşmesi için oluşan şeyler. Ama dediğim gibi baro başkanlarımızı, yönetim kurulu üyelerimizi şimdiye kadar gelmiş geçmiş, ismini tanıdığımız, tanımadığımız, belki bir köşede şu an kendi başıyla, kendi kitabıyla baş başa kalmış ve kimsenin arayıp sormadığı meslektaşlarımızın hepsini saygıyla, sevgiyle selamlamak istiyorum bu vesileyle.
Teşekkür ederiz Kerem Başkanım. Zannediyorum bir saniye sorunuza ilişkin Alper Başkanımın güvenlik kısmına ilişkin birkaç söyleyeceği var.
Tabii ki.
Ondan sonra Makbulen alacağım sorunuzu.
Güvenlik deyince aklıma geldi. Biz Antalya'da tehdit altındaki meslektaşları madem devlet korumuyor, biz koruyalım dedik. Bir özel güvenlik firmasıyla anlaştık. Ama öyle bir bürokrasi var ki vali yardımcısı benim çok değerli bir dostum bizzat takip ettiği halde bir ay sürdü. Bir ay sürdü. Zaten bir ay sonra gerek kalmadı böyle bir şeye. <laughs> Yani tehlike geçmişti yani. Adam bir şey yapmadı bir ay boyunca. Yani biz şunu amaçladık. Dedik ki tehdit ediliyorsa arkadaşımız yalnız gezdirmeyelim. Bir özel güvenlik olursa yanında yani bir şey yapacak adam da yapmaz diye. Güneş Bey, sevgili Güneş Gürseler, keşke Barolar Birliği'nden de arkadaşlar da burada olsaydı. Güneş Bey'le durumu paylaştım. Bu bürokrasiyi hemen kaldırmak için mücadele etsin Barolar Birliği. Çünkü kendi kendinizi koruyamıyorsunuz. Çok <laughs> enteresan bir ülkede yaşıyoruz. Yani devlet seni korumuyor. Diyorsun ki arkadaş ya ben sana polis veremem. Peki ben güvenlik tutayım, o da yok. O da hayır diyorlar. Bakın çok <laughs> enteresan bir şey o geldi aklıma, onu paylaşayım dedim. O konuyla ilgili Barolar Birliği inşallah bir çalışma yapar.
Bizim çalışmamız var o konuda.
Çok pardon.
Ben değerli meslektaşıma şunu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Güvenlik sorunu her zaman olmuş. Yani ülkemizde de böyle bir sıkıntı var ama sayın meslektaşlarımın söylediği gibi hani bu konu aşılabilir. Bir de bizler hukukçuyuz. Hukukçuluk birazcık da akıl işi. Nerenin ne işin nasıl güvenli olduğunu az çok biliyoruz. İşte hacizden tut diğerine kadar. Aklında kalsın hani bir şey yaparken daha üstünde böyle kıdemli meslektaşlarımızı, üstadlarımızı arayıp sorarsan, bilgi alırsan daha yol gösterir. Birincisi bu. İkincisi hayat bir mücadeledir. Doğumla beraber mücadeleye başlıyoruz. Mücadele önce sizde başlıyor. İşte sokakta devam ediyor, başka yerde devam ediyor. Ve işte bir baro olan, yani bir bireysiniz öncelikle. İşte bir kadınsınız ondan sonra.
Evet, evet.
Arkasından işte avukatsınız, örgütünüz var ve bu şekilde devam ediyor. Hani onu anlatmaya çalışıyorum. Mücadele her alanda verilmesi gerekiyor. Özellikle sayın meslektaşımın, Cumhurbaşkanımın söylediği gibi gerçekten Yani iyi bir hukukçu olduğumuz zaman herkesin donanımlı, bilgili olması gereken yerde, hani hukukçuluk illa iyi bir bilgi gerektiren bir şey değil. Mesleğin etik kurallarına ve işte oturup kalkmaya, nerede ne yapılması gerektiğini söylemeye vesaire kadar bütün bunları başardığınızda zaten o saygınlık zaten oluşuyor.
Uygun değerlendirme.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim değerli başkanlarıma. Sağ olun.
Son soru Makbule Hanım.
Teşekkür ederim. Avukat Makbule Özer. Tüm başkanlarımı ve tüm meslektaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Öncelikle terörü lanetliyorum. Ve şunu sormak istiyorum ben. Bizim meslek olarak çok sorunumuz var. Avukatların çok sorunu var. Böyle akıl toplantılarının yapılması çok olumlu ve bunlara devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve tüm baroların da birlik olarak bunu yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Şimdi adım adım gitmek gerektiği konusunda da herhalde bana hak vereceksiniz. Şimdi bir sorunumuz var bizim. Bugün sabahtan beri Çağlayan Adliyesi'nden fotoğraflar paylaşılıyor. Dışarıda 100 kişilik, 200 kişilik avukat kuyrukları var. İçeriye avukatlar aranarak alınıyor. Bir meslektaşım bir paylaşımda bulunduğu bir avukat hakim savcı omuz omuza grubunda Çağlayan Adliyesi'ne girerken kendisinin aranmak istediğini, buna karşı durduğunu ve sonra kendisini aramak isteyen polisin ismini istediğini ve bununla ilgili tutanak tutulmasını talep ettiğini, ancak buna onların karşı koyduğunu ve ismini vermek istemediklerini söyleyerek bu paylaşımda bulundu ve direnerek aranmadan geçtiğini ifade ediyor o paylaşımında. Arkadaşlar da yorumlar yapmışlar. Ardından başka meslektaşlarım da yine aynı şekilde böyle paylaşımlarda bulundu. Şimdi 2 saat önce Sabah gazetesi bir flash haber girdi. Bakın terör saldırısına yardım eden kimmiş? Avukatmış güya ve bir saat öncesinde savcı beyle görüşmüş ve gözcülük yapmış koridorda. Bu Sabah gazetesinin 2 saat önceki haberi. Dolayısıyla bunu bir şekilde avukatlarla bağdaştırmaya çalışıyorlar. Bizimle örtüştürmek ve buradan avukatlara bir fatura çıkarmaya çalıştıkları açık. Ve biz yarın fiili olarak bir uygulamayla karşı karşıya kalacağız. Akşam haberlerinde bunun doğruluğunu görürüz. Somut vaka aydınlanmıyor çünkü hani gizlilik kararı sebebiyle ilk gün uygulanan yayın yasağı sebebiyle de çok ciddi bir kirlilik mevcut. Her zaman yasak varsa, şeffaflık yoksa kirlilik vardır çünkü. Biz ne yapacağız burada? Şimdi yarın bizi fiili olarak aramaya kalktıklarında adliye kapılarında uzun kuyruklar oluşacak, duruşmalarımızı kaçıracağız. Yeni bir mesleki mazeretimiz doğmuş olacak. Yani artık kullanabileceğimiz. Bu bir mesleki mazeret midir tabii bu da tartışılır ama. Şimdi ben sırayla başkanlarıma sormak istiyorum. Alper Başkan'dan başlamak üzere. Siz ne yapacaksınız? Önce sizden başlamak istiyorum. Yani Antalya Barosu'nda böyle bir şey olduğunda siz ne yapacaksınız? Hep birlikte bir duruş sergileyeceğiz mi?
Ben tabii ki
Mesela çok affedersiniz, son cümlemi de söyleyeyim. Mesela avukat hakları merkezi olan yerler, avukat hakları merkezlerini buralarda kapılarda görevlendirip tutanak tutturacaklar mı? Çünkü fiili bir değişiklik var ama yasal bir değişiklik yok. Şu anda bizi arayamazlar. Biz bununla ilgili suç duyurusunda bulunacağız mı barolar olarak ya da bireysel olarak avukatlar olarak? Bununla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum ve ortak akıl olarak buradan bir sonuç çıksın da istiyorum açıkçası.
şimdi Sonuç bildirgesine göz attım.
Teşekkürler.
Buradaki tavır doğru. Ne diyor? Bizim buradaki tek kırmızı çizgimiz alınacak önlemlerin yargının tüm mensupları için de uygulanmasıdır. Hakime, savcıya neyi uyguluyorsa bize de onu uygulayacak. Burada tabii fiziki şartlar her adliyenin değişik. Bizde hakim savcılarımızın ayrı bir giriş kapısı var. Önceden yoktu. Personel, avukat, hakim, savcı aynı turnikelerden geçerek giriyorduk. Bir başsavcı bey geldi. Bir yıl görev yaptı. Tek icraatı bu oldu adamın olumlu. Onun dışında baro olarak götürdüğümüz bütün önerileri yukarıya yazalım, o yukarıya yazalım. Yani bunu yapmayalım anlamına geliyordu filan. Yarın Antalya'da böyle bir, yani ben fiili dayatmalar yapılırsa ben de fiili bir dayatma yaparım. Yani ne yaparım? Benim elimdeki silah ne? Çok açık söyleyeyim. Herkese de tavsiye ediyorum. CMK'dan neydi bizim o eski OKAS? SDD. SDD sistemine virüs girer. Yani bu ülkede trafoya kedi giriyor da bizim SDD'ye niye girmesin? Yazılı alırım müracaatları. 2 gün kilitlerim orayı. Öyle mücadele ederiz ama ben herhalde diyalogda çözeriz diye düşünüyorum. Bakacağız. Bakacağız.
Ben konuşmamda izah etmiştim zaten. Yani mesleğin ve meslektaşların zan altında bırakılmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Şu an İzmir'de ciddi bir olay bana yansımadı. İzmir'de mevcut Cumhuriyet Başsavcısı arkadaşımız gerçekten meslektaşa olumlu bakan bir kişi. Ve böyle sorunlarımız olduğunda birebir mesela 3-5 meslektaşımız bir gözaltı olayı olmuştu. Görüştüğümüzde hemen müdahale etti ve yarım saat, bir saat içerisinde o meslektaşlarımızın serbest kalmasını sağladı. Bu olayla ilgili de İzmir Barosu olarak kesinlikle mesleğin, meslektaşın haklarının bir adım gerisine düşmemesi için elimizden gelen bütün mücadeleyi yapacağız. Bu anlamda gerekirse adliyede her türlü basın bildirisi, nöbet meslektaşlarla gerekirse nöbet tutmak suretiyle haksız bir uygulama olursa bunun önüne geçilmesi için her türlü mücadele yapacağız.
Tabii biz Aydın Barosu olarak Merkez Adliyesi ve ilçeler olarak toplam kaç tane adliye varsa şimdi hatırlayamıyorum. Her birine birer, evet, Efe koyabiliriz.
Sorunuz çok haklı. Zaten konuştuğumuzda aslında bu. Sevgili başkanım da ifade etti. Burada bir sonuç bildirgemiz var. Taslak. Bunun içerisinde en önemli nokta da o. Bizim kırmızı çizgimiz budur. Dayatırlarsa direniriz. Elimizde ne varsa hepsini kullanacağız. Benim fikrim de bu. Asla bir adım geri atmayacağız ama bir ara söz alıp bir şeyler ifade etmiştim. Bunu derhal hep birlikte istişare ederek en etkili tepkiyi nasıl veririz bu saldırı karşısında, mesleğimizi, meslektaşlarımızı nasıl koruruzu bir araya gelip de belirleyelim derim.
Şimdi yasa çok açık. Fiilen yasanın değiştirilmesi diye bir şey mümkün değil. Bunu biraz önce burada bir röportajda da söyledim. Böyle bir şey yok. Yani ben söyledim oldu yok. Yasa burada. 58. madde çok açık. Aynen şunu söylüyor. Tekrar baktım yanılmayayım diye. Ağır Ceza Mahkemesi'nin görev alanına giren bir suçtan dolayı suçüstü hali dışında avukatın üstü aranamaz. Bitmiş. Bir de zannediyorum ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanuna ilişkin bir 86. maddeden bahsetti bana hukuk müşavirliğimiz. Onun içeriğinde de evet ağır cezayı gerektirmeyen şeylerde elle aramanın yapılamayacağını söylüyor. O yüzden biz burada yazılı bulunan kanun hükmünün aksine olan her şeye her türlü tepkiyi göstereceğiz. Zaten Ankara'da da benim olmadığım dönemde başkan yardımcımızla görüştüm sürekli. Münferit birkaç olay dışında şimdilik sağlıklı gidiyor ilişkilerimiz. Bir sıkıntı yaratmamaya gayret ediyorlar ama yaratırlarsa da sonuna kadar karşılarındayız.
<clears throat> Yani.